Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de üyelerimizden gelen soruları çözmeye devam edelim. Üyelerimizden Göksel Bey'in gönderdiği bir soru ilginç ve aslında zor bir soru. Şunu yapmak istiyor. Müşteriye kestiği fatura numaraları var. Şu tarihte şu fatura numarasıyla şu kadar tutarda bir fatura kesilmiş ve bunun karşılığında da bankadan ödeme yapılmış. Banka ekstresinde de görünen değerler burada. Buradaki sorun şu. Burada düzgün yazmasına rağmen, yani 619 720 nolu fatura demesine rağmen burada ifade birinde fatura numarası yazılmış. Bakın rakam arada, fatura numarası önde yazılmış, ortada yazılmış. Yani belirli bir standart buraya uygulayamıyoruz. Yani soldan 6 karakter al, eğer buna eşitse bunu yap gibi bir şey olmuyor. Çünkü numaranın başa sona ortaya yazılmasında net bir rakam yok. Şunu yapmamız lazım. Bu değeri bu aralıkta aratıp varsa bunun karşısındaki değeri buraya getirip şuraya yazdırmamız gerekecek. Güzel bir etopla uygulaması eşittir. Etopla diyelim. Aralık toplamımız şu aralık. Şu aralıktaki değerleri bul. F4'te burayı sabitliyorum. Noktalı virgül. Şu değeri bul. Tekrar noktalı virgül. Ve şu aralığın toplamını al. Tekrar F4'te sabitliyoruz. Bunu parantezi kapatıp Enter'a bastığınızda ve aşağı doğru çektiğinizde sonucun 0 olarak geldiğini görürsünüz. Çünkü etopla değeri bu şekliyle yazdığımızda, yani şu formülde gidiyor B4 değerini şu aralıkta arıyor. Yani G4'te ve G7 aralığında şu değeri arıyor. Bu değerde başında, sonunda, ortasında yazılar olduğu için birebir eşleşmediğinden dolayı da hataya düşüyor. Şöyle yapalım. Buraya dikkat edin. Hatta biraz büyüteyim. İsterseniz şöyle biraz daha. E-toplanın başına G4, G7 aralığında noktalı virgül, tırnak, yıldız, tırnak, Shift 6, B4 değeri. Şimdi B4'ün sonuna tıklayın. Tekrar Shift 6 ile birleştir. Tırnak, yıldız, tırnak şeklinde bir ifade yazalım. Bu yazdığımız ifade B4 değerinin başında ne olursa olsun ve sonunda ne olursa olsun ifadesi bunu demek. Yani B4 değerinin başında solunda ne yazarsa yazsın, B4'ün sağında ne yazarsa yazsın, git onu bul ve H4'teki değerin karşılığını topla demek. Enter'a bastığınızda da bakın 550 değerinin buradan bulunduğunu, aşağı doğru çektiğinizde de diğer değerlerin geldiğini görürsünüz. Çok güzel bir uygulama, çok da güzel bir örnek. Bu şekliyle kullandığınızda B4 ifadesinin geçtiği, artık ister başta geçsin, ister ortada geçsin, ister sonda geçsin, hiç önemli değil. B4 değerini gider arar. Eğer varsa H4'teki değerin toplamını buraya getirir. Artık siz de sadece şuradan şununla şunu karşılaştırıp Ön eksi şu şeklinde yaparak fark var mı yok mu rahatlıkla görebilirsiniz. Göksel Bey'in sorusu güzel ve ilginç bir soru. Kendisine teşekkür ediyoruz. Buna benzer sorularınız varsa arkadaşlar info@vidoport.com adresine gönderebilirsiniz. Uygun bir zaman dilimi içinde sorularınız çözülür. Çok özel değilse eğitim videoları da hazırlanarak sitemize yüklenir.